Sınır bölgelerinde incelemelerde bulunan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel Akçakale'ye gitti. Özel ve beraberindeki heyet burada Suriye'den atılan top mermisiyle eşi ve üç çocuğunu kaybeden Ömer Timuçin'i ziyaret etti.
Sıfıra indirdi komutanım.
Necdet Özel yaptığı açıklamada Suriye'ye anında karşılık verildiğini hatırlatarak devam ederlerse daha şiddetlisini yapacağız dedi. Öte yandan Suriye sınırındaki askeri birliklere tank ve uçak savar sevkiyatı devam ediyor. Türkiye'nin kendi ürettiği ilk topçu sistemi olan ve aynı zamanda fırtına olarak adlandırılan T yüz elli beş Fırtına obüsü ve çok sayıda uçak savar tırlara yüklenerek askeri noktalara yerleştiriliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ise son dönemlerdeki sevkiyatların herhangi bir saldırıya karşı ön tedbir amaçlı olduğunu bildirdi.